When light falls silent, shadows speak. Surak Qazar, Nilath Marun, Falith Zurak.
Surah Gazar. Bunlar benim düşüncelerim değil.
Zaman, suda kırılan aynadır. Ve kimse
Seraphina, my queen.
Your vessel of flame.
Sen benim düşüşümü gördün. Ama tutmayı hiç denemedin.
Zan, zaman, biz. Bu ses benim değil ama içimde doğmuş.
Abi, hadi saklambaç oynayalım.
Bu bir oyun değil artık.